Olsun canlarım benim, ne yaptınız, ne ettiniz? İnşallah iyisiniz, kandiliniz mübarek olsun. Hayırlı haftalar olsun. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evime hoş geldiniz sayın sevgili takipçilerim. İnşallah siz de iyisiniz. Bizim Aksaray bugün çok güzel kar yağıyor. Dışarı çok güzel kar yağıyor. Dedim e, namaz kılayım da bir dışarıya çıkayım. Kar havası iyi oluyor. Markete gideceğim, su alacağım, su dolduracağım. Artık sular bence buz olur dışarıdaki keşmeler. Hem benim için yürüyüş olur canlarım benim. İnşallah siz de iyisiniz. YouTube kanalıma hoş geldiniz, evime hoş geldiniz. Hepiniz burada kandiliniz mübarek olsun bacılarım, kardeşlerim. Nebat bacınıza çok abone olmuyorsunuz. Beni izleyin, ablanıza destek olun canlarım benim. Gelip mutfağıma hoş geldiniz, evime hoş geldiniz. Nebat bacınız mayalı yaparken, yoğurt yaparken, sütlaç yaparken, e, bulaşık yıkarken, çamaşır makineye atarken, sererken, barkunda, tuvaleti yıkarken, banyoyu temizlerken sizinle paylaşıyorum. Ablanıza destek olun, ablanızı izleyin, ablanıza abone olun, canlarım benim. Bugün, he, bugün hepinizin burada kandiliniz mübarek olsun. İyi yollara gitsinler hepinizin çoluk çocuğunuzu. Canlarım benim, ben de abdest aldım. Namazımı kılacağım. Canlarım benim. İnşallah siz de iyisiniz. Hepinize iyi günler olsun. Hayırlı günler olsun. Canlarım benim. Bugün benim kafam ağrıyor ki nasıl hap içtim. Biraz da yoğurt yedim. Oruç tutacaktım, tutamadım. Akşam da hapımı içseydim. Sabah kalktım, ölçtüm. Biraz yüksek çıktı. Yoğurt yedim. Biraz da durdum, hap içtim. Bilmem geçen senede beri tuzlu da yemiyorum da işte ister istemez şey oluyor, yükseliyor. Niye öyle oluyor bilmiyorum. Bir iki haftadır bir şey yoktu. Hap içtim bakalım, Allah büyüktür canlarım benim. Kar yağıyor, çok mutluyuz. Çok güzel kar yağıyor canlarım benim. İnşallah siz de iyisiniz canlarım benim. Şu lambaları bir söndüreyim. <clears throat> Ben dışarıya çıkacağım. Size karı göstereceğim. Bacılarım, kardeşlerim. Çok sevinçliyiz kar yağıyor diye. Aziz Allah. Azan da okunur ama sırfayı da yıkadıydım. Ama buralar hep su olmuş. Şurayı bir süpüreyim de böyle kar yağıyor bizim Aksaray.
Benim buralar hep ıslanmış, bir balkonu temizleyeyim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir de azan sesini size. Ha, böyle kar yağıyor, azan okunuyor Rabbim. Kimsenin çoluk çocuğunu perişan, perişan etme. Cenab-ı Allah, kurban oldum Allah. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.